Mustafa Bey, Serimak Kimya olarak FESPA Eurasia Fuarı'na katılım sağladınız. Öncelikle Serimak Kimya kimdir, faaliyetleri nelerdir? Tanıtabilir misiniz?
Serimak Kimya 1969'dan beri, yani yarım asırdır olan bir firma, köklü bir firma ve piyasanın da güvendiği bir firmadır. Ürünleri de kaliteli bir üründür. Onun dışında bizim Türkiye distribütörlüğünü yaptığımız Serikol, Bruni, Kent, Excel, Acme, Meri ve Wasatch gibi firmaların da burada makinalarını satıyoruz. Son zamanlarda empirme sektörüne de normalde MR makinasını getiriyorduk. Biz onunla birlikte bir atak daha yaptık. Gelişmiş teknolojiye Tayvan menşeli ve Japon ortaklık, elektronik ortaklığı olan bir makine daha getirdik. Bu makine yani. Bunun dışında da dijital makine getirdik. Şöyle bir baskıları var. Su bazlı pigment, plastik, kabaran, varak, yaldız, aşındırma, empirme sektörüne hitap edecek ürünlerin hepsi bizde mevcut. Uzun yıllardır da satışını yapıyoruz. Bizim önceliğimiz kalite. Bu zamana kadar kaliteden taviz vermedik. Bundan sonra da vermeyi düşünmüyoruz. Piyasada daha iyi olmaya çalışıyoruz.
Fuarda sektör paydaşlarınızla bir araya geldiniz. Fuara özel olarak getirdiğiniz bir makineniz de var. Makineyi diğer sektörlerin makinelerinden ayıran en önemli özelliği nedir?
Onlarda şey var, yani süprüme dijital var, UI var, DTF var. Bizde de tabii bunlardan var, DTF'leri var. Biz biraz daha böyle tekstilin giyim sektöründe kişiye özel, firmalara özel baskılar yapan bölümündeyiz, alanındayız. Onlardan ayıran diğer bir konuda bizim yine dijital makinamız. Müşterilerimizin artık biliyorsunuz Türkiye'de maliyetler inanılmaz derecede yükseldi. Dolayısıyla biz bunu daha aşağıya çekebilmek için dijital, pamuk dijital makinesi getirdik. Yani burada 1, 2 ve 3 kalıpla 16 milyon renk baskı yapabiliyorsunuz CMK mantığında. Bu da müşteri için çok büyük avantaj. Hem elektrik hem su hem eleman maliyeti olarak inanılmaz bir avantaj sağlıyor.
Son olarak fuardan beklentiniz nedir?
Fuar tabii geçmiş yıllara göre çok böyle hareketli gibi değil. Bunun farkındayız. Siz de herhalde bunun farkındasınızdır. İşte bugün biraz hareketlilik bekliyoruz. Çünkü sektörün durumu çok tatlı değil yani, öyle söyleyeyim.